Suriye için yepyeni bir sayfa açıldı ve bunda Türkiye'nin emeği çok. Bugün yayınımda size bunlardan bahsedeceğim. Suriye ile ilgili çok önemli gelişmeler yaşandı son günlerde. Bunları sizler için özetlemek istiyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda ABD Başkanı Donald Trump bir Orta Doğu turuna çıkmıştı ve özellikle Suudi Arabistan'ı ziyareti esnasında Riyad'da çok önemli bir açıklama yaptı ve İsrail'e haber vermeden Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldıracağını söyledi. Bunda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinin etkili olduğunu açıkladı. Bu tabii ki dünya basınında, dünya yorumcuları tarafından çokça tartışıldı. Bu artık Trump'ın Netanyahu ile bir yol ayrımına gittiği ve bundan sonra bölgede Türkiye ile işbirliğini artıracağı şeklinde yorumlandı. Trump'ın bu açıklamasından sonra ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Senato Dış İlişkiler Komitesi'nde neden Trump'ın Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldırdığına dair bir konuşma yaptı. Burada ABD'nin yeni hükümetle, geçici hükümetle çok önemli bir işbirliğine gideceğini ve bunun bölgenin istikrarı için çok önemli olduğunu söyledi. Tam da bundan sonra ABD Hazine Bakanlığı Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırıldığını duyurdu. Bunlar çok önemli gelişmelerdi. Ve Türkiye ile ABD'nin bu yeni dönemde daha sıkı bir işbirliğine gideceğinin en önemli göstergesi de ABD yeni Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ı Suriye özel temsilcisi olarak atadı. Bütün bu gelişmelerin ardından Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara Türkiye'ye yeni bir ziyaret gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisini Dolmabahçe Sarayı'nda ağırladı ve bu görüşme esnasında Suriye özel temsilcisi Tom Barrack'la da görüştü. Ve özellikle Suriye özel temsilcisi Tom Barrack'ın sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşım çok konuşuldu. Ben bu paylaşımı çok önemli buluyorum. Maalesef ülkemizde çokça üzerine konuşulmadı ama ben size X sosyal medya hesabından yaptığı bu paylaşımı okumak istiyorum. Şöyle söyledi Tom Barrack: Bir asır önce Batı haritalar çizdi, mandalar dayattı, cetvelle sınırlar belirledi ve bölgeye yabancı bir egemenlik getirdi. Sykes-Picot Anlaşması barış için değil, emperyal çıkarlar uğruna Suriye'yi ve daha geniş bir bölgeyi böldü. Bu hata nesiller boyu ağır bedellere yol açtı. Bu hatayı bir daha yapmayacağız. Artık Batı müdahalelerinin devri sona erdi. Gelecek, bölgesel çözümlere, ortaklıklara ve karşılıklı saygıya dayalı bir diplomasiye aittir. Başkan Trump'ın 13 Mayıs'ta Riyad'da yaptığı konuşmada da vurguladığı gibi, Batılı müdahalecilerin Orta Doğu'ya gelip halka nasıl yaşayacağını ve nasıl yönetileceğini dikte ettiği günler artık geride kaldı.
Suriye'nin trajedisi bölünmüşlükten doğdu. Yeniden doğuşu ise onur, birlik ve halkına yapılan yatırımla mümkün olacaktır. Bu da gerçeği kabul etmekle, hesap verebilirlikle ve bölgeyle birlikte çalışmakla başlar, bölgeyi dışlayarak değil. Biz bu kez Türkiye, Körfez ülkeleri ve Avrupa ile birlikte Suriye halkının yanında duruyoruz. Askerle ya da nutuklarla değil, hayali sınırlarla değil, doğrudan omuz omuza. Esad rejiminin çöküşüyle birlikte barışın kapısı aralanmıştır. Uygulanan yaptırımları kaldırarak Suriye halkının bu kapıdan geçmesini ve yeniden refah ve güvenliğe ulaşmasını sağlıyoruz. Ben bu açıklamayı tarihi nitelikte buluyorum. ABD gibi emperyalizmin, kapitalizmin simgesi, sembolü haline gelmiş bir ülkeden böyle bir açıklamanın gelmesi hakikaten çok şaşırtıcı. Burada aslında Trump yönetiminin ne kadar farklı bir politika izlemek istediğini de görüyoruz. Yani artık dış siyasette silah satarak, savaşarak değil de daha çok barışla, başka halklara saygı duyarak, ticaretle tekrar Amerika'yı güçlendirmek ve dünyanın en önemli gücü haline getirmek istiyor Trump. Make America Great Again, yeniden Amerika'yı büyük yapacağız derken aslında Trump'ın hayali bu. Her ne kadar şu anda çok da başarılı bir bilançosu olmasa da, yani tam böyle somut adımlar atmasa da Suriye'ye yönelik olan politikasında çok başarılı adımlar attığını görüyorum. Türkiye ile işbirliğine gitmesi, işte Lübnan kökenli Tom Barrack'ı hem Türkiye'nin yeni büyükelçisi olarak ataması hem de Suriye özel temsilci ataması Trump'ın bu dosyalarda ne kadar zekice hamleler yaptığını gösteriyor bize. Demin de söylediğim gibi Tom Barrack Lübnan kökenli bir diplomat, iş adamı, Orta Doğu konusunda çok uzman bir isim. O yüzden böyle bir isimden zaten Türkiye'de büyükelçi atanır atanmaz Trump Türkiye ve ABD arasındaki ilişkileri hak ettiği seviyeye ulaştırmak istiyor gibi bir açıklama yaptı. Suriye'ye yönelik yaptığı bu açıklama çok büyük önem teşkil ediyor. O yüzden böyle bir isimle Türkiye'nin yepyeni bir sayfa açarak çok daha önemli bir işbirliği yapabileceğini düşünüyorum. Özellikle bu süreçte İsrail'in dışlanması, bütün bu denklemin dışında tutulması da çok önemli bir gelişme. Yani Netanyahu artık bu konularda söz sahibi değil. Netanyahu şu anda Suriye'de biliyorsunuz Golan Tepelerinden çıkmıyor. Dürzilerle YPG'yi kullanarak ülkeyi bölmeye çalışıyor. Toprak bütünlüğüne karşı bir sürü hava saldırısı düzenliyor. Ama ABD açık ve net bir şekilde biz bunlara karşıyız. Türkiye gibi Suriye halkının yanındayız. Toprak bütünlüğünü savunuyoruz. Aynı zamanda eski Batı'nın müdahaleci tavrına da karşıyız dedi. Bu gerçekten demin de söylediğim gibi aslında tarihi nitelikte bir konuşma ve açıklama. Sykes-Picot Anlaşması'na da değinmek istiyorum. Yani tarihte aslında bizi çok ilgilendiren bir anlaşma bu. 1916 yılında Birinci Dünya Savaşı esnasında Britanya ve Fransa arasında gizlice yapıldı bu anlaşma. Ve bu anlaşmaya göre Osmanlı İmparatorluğu'nun çökmesi durumunda Orta Doğu topraklarının hangi etki alanlarına bölüneceği üzerine anlaşıldı iki ülke tarafından.
Tabii ki buna göre yani öyle bir anlaşmaydı ki Irak, Suriye, Lübnan ve Filistin gibi ülkelerin sınırları çizilirken etnik veya mezhepsel yapılar dikkate alınmadı. Zaten şu anda yaşanan sorunların büyük çoğunluğu bu bölünmeden geliyor. Yani tamamen çıkarlara, emperyal çıkarlara göre bölünmüşlükten geliyor. Asla bu etnik veya mezhepsel yapılar dikkate alınmadı bu ülkeler paylaşılırken. Bu aslında bir de şunu da gösteriyor. Osmanlı güçsüz hale geldiğinden itibaren Orta Doğu bir barut fıçısına döndü. Ve şu anda tekrar Türkiye dünya sahnesine geri dönerek tekrar bölgeye istikrar ve barış getiriyor. Ve ABD'de açıkça diyor ki artık biz Türkiye'nin bölgesel gücünü ve barış getirici gücünü, insani diplomasisinin gücünü tanıdık. Biz artık bu diplomasiye onay veriyoruz ve Türkiye ile birlikte hareket etmek istiyoruz. Bu hem bizim tarih sahnesine geri dönüşümüzü kanıtlar nitelikte hem de ABD'nin dış siyasetinde 180 derece bir değişimi gözler önüne seriyor. İsrail ya da Batı ülkelerinin artık emperyal amaçlarının bölgede etkili olmadığını gösteriyor. Hatta Avrupa Birliği'nde de böyle bir değişim söz konusu. Yani Trump'ın politikasını seyretmeye karar verdiler. Ne yaptılar? ABD Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldırdığını açıkladığında aynı açıklama Avrupa Birliği'nden de geldi. Bugün Türkiye'nin güçlenmesiyle, doğru dış politikadaki doğru hamleleriyle artık ABD ve AB gibi güçlerin de politikalarını dizayn ediyoruz ve onları bizimle işbirliği yapmaya zorluyoruz. Bu çok önemli bir gelişme. Tom Barrack gibi bir isimden gelen bu açıklamayı sizlere okumak istedim ve yorumlamak istedim. Bu bizim dünya sahnesine döndüğümüzün en önemli kanıtıdır. Umarım bu yepyeni sayfada Suriye halkı için artık acılar son bulur. Çok daha güçlü, çok daha istikrarlı ve barış içerisinde bir ülke inşa edebilirler. Demin de söylediğim gibi tabii ki bunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emeği çok. Özellikle ülkemizde yaşayan Suriyeli mülteciler noktasında seçimleri kaybetme pahasına da olsa onları geri göndermeyeceğini söyledi. Ve daha sonra şu anda bu kişilere ülkelerine güvenli geri dönüş imkanı sağladı. En başından beri çok insani bir tutum içerisindeydi ve bunun ne kadar değerli ve önemli olduğunu bugün bize kanıtlıyor. İleriki süreçte Türkiye ve Suriye arasındaki askeri olsun, ekonomik olsun her türlü işbirliği ve ilişkiler gelişecektir. Zaten Ahmed Şara da Türkiye ziyareti kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a emekleri için teşekkür etti. Hem ABD'nin hem de AB'nin Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldırması noktasında kendisine emek verdiği için teşekkür etti. Bu saatten sonra gerek Suriye ile gerek Irak'la gerek diğer bütün bölge ülkeleriyle geliştireceğimiz ticari ve askeri ilişkiler kesinlikle Türkiye'nin de yararına olacaktır ve bunlar hep zaten yaptığım yayınlara şöyle şeyler, şöyle yorumlar da geliyor. Evet, dış siyasette böyle başarılarımız var ama bundan bize ne? İşte emekli maaşları şu kadar, asgari ücret bu kadar. Ben şunu düşünüyorum, yani er ya da geç şu anda ektiğimiz tohumlar bir gün meyve verecek.
Yani bütün bu başarıların bize ekonomik yansımaları da olacaktır. Evet, belki her şey iki günde olmuyor ama uzun vadede baktığımızda eğer istikrarlı barış içerisinde, refah içerisinde bir bölge inşa edebilirsek, Türkiye'nin şu anda dış siyasette elde ettiği güçle bunun mutlaka bize de yansımaları olacaktır. Kalkınma projeleriyle, kalkınma yolu projeleriyle, sıkı ticari işbirliğiyle, askeri işbirliğiyle hem ülkemizde güvenlik sorunu kalmayacaktır hem de ekonomimiz de refaha kavuşacaktır. Yani şu anda ABD ve AB bile Türkiye ile işbirliği yapmak istiyor. Bunlar hepimiz için, hem halkımız için hem bölgemiz için çok önemli gelişmeler. Ben de bugün sizlere bunu sıcağı sıcağına aktarmak istedim. Umarım sizler için yorumlarım faydalı olmuştur. Başka yayınlarımda görüşmek üzere diyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda neredeyse 20.000 takipçim oldu. Sizlere desteğiniz, ilginiz, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın.